Ya biz ya yar dediler, beni hiç düşünmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler.
Tamam.
Anamı çalayım, buna da karşı geldiler.
Ne? Ne baba?
Bu da yetmezmiş gibi sazıma leke sürdüler.
Tamam.
Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler.
Ne? Ne? Oktay ben konuşuyor Oktay.
Yalnızım yürüyorum, nereye gidem bilmiyorum.
Tamam. Ne? Ben ne?
Unutayım diyorum, buna dayanamıyorum.
Anne ne kadar?
Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum.
Ne kadar? Ne kadar olur?
Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum.
Tamam.
Bana ayrıl diyorlar, sana yar olmaz diyorlar.
Tamam.
Nasılım bilmiyorlar, halımdan anlamıyorlar. Sevdayı bilmez miyim, tez unutursun diyorlar. Sevdayı bilmez miyim, tez unutursun diyorlar.